O dönemlerde zaten başlıyor şiddet. Biz sonradan duyduğumuz için bu ilk etaplarına şahit olmamıştık açıkçası. Biz öğrendikten sonra tabii hani o zaman çocuk da vardı bu arada. Öğrendikten sonra hani şikayet etmesi gerektiğini söyledik. Bu şekilde devam etmeyeceğini, hani ben zaten en başından beri korkuyordum bir zarar vereceğinden. Ablamın hani bize ifadesi şuydu: ben çocuğumu bana göstermeyeceğinden korkuyorum. Çünkü tehdit ediliyordu. Çocuğuyla tehdit ediliyordu. Bir daha göremezsin. Bırakırsak birbirimizi, ayrılırsak bir daha göremezsin. Yani bir ara hatta bir şikayet süreci de oluyor. Yani bize söylenene göre kadına şiddetle birimlerinden birine başvuruda bulunuyor. Kayıtlar varmış. Biz sonradan öğrendik bunu. O dönemde tekrar herhalde uzlaşmaya gidiliyor, barışıyorlar. Sonrasında 1,5 yıl önce falan bu şahısın kendisi zaten boşanmak istediğini, ayrılmak istediğini belirtiyor. Bu boşanma aşamasında zaten ayrılma sürecinde ablam ve bir kız kardeşim ayrı eve çıktılar. Beraber yaşıyorlardı. O kız kardeşim daha çok şahit olmuştu bu şahsın tehditlerine, sürekli rahatsız etmesine, boşanmak isteyenin kendisi olmasına rağmen sürekli tehdit durumu vardı. Şahıs işte fail sürekli dönem dönem gelip çocuğunu alıyordu. Bu yüzden zaten cinayetten önce, yani 5 gün öncesinde alındığında yeğenim, biz hani şüpheyle yaklaşmadık duruma. Biz orada anladık zaten bunu önceden planlamış olduğunu. Olay yerine de zaten silahla geliyor. En büyük kanıt bu. Tartışma yaşanıyor bildiğimiz kadarıyla. Yani biz görmediğimiz, şahit olmadığımız için sadece görgü tanıklarının ifadesiyle konuşuyorum ben. Kimi uzun bir tartışma olduğunu söylüyor, kimi kısa bir tartışma olduğunu söylüyor. Bu tartışmanın sonucunda biliyorsunuz zaten öyle olay gerçekleşiyor. Yani şu anki sürece gelirsek, yani belki de duygusal düşündüğümüz için çok yavaş ilerlediğini, şahsın neden hala yakalanmadığını, çünkü yani düşündüğümüzde Diyarbakır çok da büyük bir yer değil. Kapsamlı bir arama olursa bulunabileceğini düşünüyoruz. Artı şu an benim yeğenimin durumu söz konusu. Fail ortadan kaybolmadan, cinayeti işleyip ortadan kaybolmadan önce zaten yeğenimi alıp götürmüştü. Biz bu süreçte yeğenimle ilgili de çok kez başvuruda bulunduk devlet mercilerine. Olumlu, tatmin edici bir dönüş alamadık maalesef. Failin katil de olsa Çocuğun babası olduğunu söylediler. Bizim bu konuda yapabileceğimiz bir şey olmadığını söylediler. Biz de elimiz kolumuz bağlı, şu an failin yakalanmasını bekliyoruz. Şimdi bir de yani olayın duyurulması şeyi var, kısmı var. Toplumumuzda maalesef her zaman kurbanın resimleri, bilgileri deşifre ediliyor. Failin hiçbir şekilde fotoğrafları, isim bilgileri sadece kısaltmayla geçiliyor. Ben bunu yanlış buluyorum. Sadece ablam nezdinde değil, yani genel olarak söylüyorum bunu. Yani paylaşılması gereken bilgiler faillerin, katillerin bilgileri, resimleri. Ben o yüzden bunların yayılması taraftarıyım. Özellikle bunun üzerinde duruyorum. Yani bu konuda maalesef günümüzde adalet sosyal medyada sağlanıyor. Yani sosyal medyanın gücünü hiç kimse küçümseyemez, kimse inkar edemez. Biz de bu konuda çalışmalar yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bu kadar kadın cinayetinin olması, hatta hayvan, çocuk, yani sorunlarının olması, katliamlarının olması, yani dibinde yatan en büyük unsurlardan biri caydırıcı cezaların gelmemesi. Tam hatırlamıyorum zamanı ama bir katil yine cinayeti işlemeden önce internetten ben bu cinayeti işlersem ne kadar indirim alabilirim, nelerden indirim alabilirim araştırması yapıp cinayeti işliyor. Yani bu da onun en büyük kanıtı. Maalesef aldıkları haksız indirimler, hak ettikleri cezalar değil de çok hafif cezalarla cezalandırılmalarının nedeni zaten bu şekilde cesaret oluşturuyor maalesef bu zihniyette. Yani biz onu biliyoruz zaten. Ne yapabilirler? Yani daha caydırıcı cezalar gelebilir. Kadına daha fazla değer verilebilir mesela toplumumuzda. Çünkü maalesef kadın toplumda değer görmüyor. Yani bu daha ailede başlıyor. Bilmiyorum hani biz mesela kadınlar diyoruz da bu ailede başlayan bir eğitim maalesef günümüze böyle geldiği için yani başından beri bir eksiklik bu. Yani bu bizim aile yapımızda da var. Bunun düzeltilmesi lazım. Devletin politikalarını değiştirmesi lazım bu konuda. Çok şey yapılması gerekiyor. Çok fazla eksiğimiz var.